Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere bir haftada sağlıklı bir şekilde dört kilo verebileceğiniz bir kür tarifi vermeye geldim. Yapımı çok basit arkadaşlar, etkisi mucize gibi. Gerçekten kısa sürede kilo vermek isteyenlerin vazgeçilmezi olacak bir tarif. Tarifimizde kullanacağımız malzemeler birçoğunuzun evinde zaten bulunan malzemeler. Ancak malzemelerin kullanım şekliyle etkileri çok fazla değiştiği için sizlerin dikkatli bir şekilde videomu izlemenizi önemli rica ederim. Bugün kürümüzde karanfil kullanacağız. Karanfil arkadaşlar hem açlık hissini tamamıyla gideriyor, çok fazla idrar söktürerek vücuttaki ödemin atılmasına yardımcı oluyor. Bunun yanı sıra tarçın kullanacağız. İnsülin direncine çok faydalı. Bunun yanı sıra ani açlık, ani tatlı krizlerini tamamen gideriyor. Ve arkadaşlar tarçın ciddi derecede yağ yakımı sağlıyor. Zencefil kullanacağız. Zencefil de arkadaşlar güzel bir şekilde yağ yakımı sağlayarak kilo vermenizin tamamıyla yağdan kaynaklanmasını sağlıyor. Ve bunun yanı sıra çok güzel bir şekilde ödem atımı sağlıyor. Öncelikle üç su bardağı aldım. Suyumu aldım. Demliğim var. İçerisine hemen hemen herkesin evinde kolaylıkla bulabileceği karanfilimizden var. Bir tatlı kaşığı dolusu karanfil ekliyoruz. Evet. İçerisine bir kabuk tarçın ekliyoruz. Ve tekrar içerisine bir tatlı kaşığı kadar şöyle zencefil ekliyoruz. Güzelce karıştırarak bunu kaynayasıya kadar arkadaşlar ocağımızda kaynayasıya kadar güzel bir şekilde kaynatmaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra on dakika bunu demli, demlendiriyoruz. Daha sonra da videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çayımız demlendi. Ağzını da kapatmıştım. Ben güzelce demlemiştim. Şimdi bu gördüğünüz kürü arkadaşlar ikiye böleceksiniz. Sabah ve akşam yemeğinden yarım saat önce tüketeceksiniz. İdrar söktürücü özelliğe sahip. Yağ yakıcı etkisi çok yüksek. Bunun yanı sıra tokluk veriyor arkadaşlar ve vücudunuzdaki ödemleri hızlı bir şekilde atılmasını sağlıyor. Yağ yakım etkisi olduğu için arkadaşlar sizler bu kürü kullanırken hamur işi gıdaları tüketmemeye özen gösterin. Günlük en az yarım saat yürüyüş yapmaya özen gösterin. Bir haftada dört kere kolayca veda edin. Yapımı çok basit, tadı çok güzel. Zaten ev bile şu an inanılmaz güzel koktu. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu kürü denerseniz yorumlarınızı aşağıya yazmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.